Evet değerli arkadaşlar, merhabalar. Hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. Çarşamba gününün Avrupa Ligi karşılaşmalarıyla tekrardan birlikteyiz. Bildiğiniz üzere beş Ağustos'ta Avrupa Ligi mücadeleleri tekrardan başlayacak. Son on altı turundaki mücadelelerin bazıları oynandı. Mesela bir Inter Getafe mücadelesi var. Bu karşılaşmanın ilk mücadelesi olacak ve bu karşılaşmayı da ben yine değerlendirmeye çalışacağım. Enine boyuna tabii ki de videonun başında siz değerli dostlarımızdan yine like desteklerini bekliyoruz, beğenilerinizi bekliyoruz. Yine hafta içerisinde, hafta sonunda da çok güzel beğeniler ve yorumlar göndermişsiniz. Tabii ki de bayram olması nedeniyle, bu arada geçmiş bayramınız tekrardan mübarek olsun, kutlu olsun. Bayram olması nedeniyle de stüdyomuzda çok fazla bulunamadık. Gelenlerimiz gidenlerimiz oldu. Mesajlara çok fazla dönemedik ama yine şöyle mesajlara baktığımda çok güzel mesajlar göndermişsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada katıl butonuyla bizlere destek veren arkadaşlarımızın sayısı da her geçen gün artıyor. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz biz kupon bazında her şeyi değerlendirmiyoruz. Orada daha farklı bilgiler de verebiliyoruz. Gazeteler yapmaya çalışıyoruz. Yine tabii ki de iddaa kuponları üzerine araştırmalarımız oluyor, tavsiyelerimiz oluyor. N B A dahil. Futbol ve basketbol üzerine sürekli olarak sizlere içerikler üretmeye çalışıyoruz. Onun dışında yine medyamızda yayınlanan haberleri de çok güzel bir şekilde takip etmişsiniz. Yorumlarınız da var. Hepinizin ellerine kollarına sağlık. Tabii bu dönemde normalde tahmin videoları çok fazla izlenmez ama geçen seneye kıyasla baktığımızda ve yine bu seneyi değerlendirme altına aldığımızda çok güzel de izlenmeler almışız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İlgi ve alakanızdan dolayı tekrardan hatırlatayım. Tabii artık biraz daha önemli karşılaşmalar, zor karşılaşmalar bizleri beklediğinden dolayı çarşamba günü videomuza çok güzel bir like bekliyorum sizlerden. Yapabilirseniz bir K like gönderirseniz hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Çok fazla uzun tutmayacağım. Hemen karşılaşmalara geçeceğim ve yine tabii ki de sizlerin talepleri doğrultusunda zaten ufak ve takiplik oynuyoruz her zaman dediğimiz gibi biliyorsunuz. Ben bazı kupon tavsiyelerimi de sizlere aktaracağım. Sizler tabii ki de kendi bildiğiniz karşılaşmalarla birlikte bizlerle de aynı fikirde olduğunuz mücadeleler varsa onları değerlendirebilirsiniz. Hafta sonuna baktığımızda uzun bir seri vardı. Hatırlayacaksınız cumartesi gününden itibaren, hatta cumartesi gününe kadar sadece mesela iki tane karşılaşmada yanılmıştık. Şöyle baktığımız zaman yirmiden fazla mücadele yorumlamışız. N B A de dahil bunların içine ama son videomuzda detaylandırdığımız N B A videomuzu da izleyenler vardır belki. Orada biraz beklediğimiz gibi geçmedi karşılaşmalar ama vermiş olduğumuz bilgiler tabii ki de her zaman esastır diyoruz ve N B A'in zaten zor olduğunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Orada alt üst tercihlerinden ziyade onları bilmeyenler de değerlendirebilir. Alt üst tercihlerinden ziyade hangi takımın handikapta kalabileceği veya geçebileceğine dair detayları sizlere aktarmaya çalışıyoruz ki N B A videolarımızda bazı günler, her zaman yetişme ihtimali yok çünkü, bazı günler karşılaşmalar başlamadan üç saat dört saat kadar önce gelmeye çalışacak. Handikaplar da değişiyor. Mesela cumartesi günü futbol tercihlerimize baktığımızda Atalanta mücadelesinde bir gol gelmediğinden dolayı Bir kuponumuzda yanılmıştık ve seriyi sonlandırmıştık. Pazar günü de talepleriniz doğrultusunda bir ses kaydıyla montaj yapmıştım. Orada da Stabæk mücadelesi beklediğimiz gibi geçmedi. Onu söyleyelim. Bodo mücadelesi üç iki şeklinde tamamlandı ama yine sürpriz çıkmadığını söyleyelim. Hem gollü bir şekilde Bodo mücadeleyi kazandı. Ben handikapa gitmiştim. Yine gollü şekilde Bodo galibiyetini değerlendirenler var. Kendilerini tebrik ederim ve diğer mücadeleler zaten kazanmıştı. Yine değerlendirme yapanları tebrik ediyorum ben. İsterseniz hemen Avrupa Ligi'ndeki mücadelelere şöyle bir bakalım. Tabii yani bu mevsimde Avrupa Ligi'nin olması çok enteresan geliyor bizlere de ve Avrupa Ligi'ne uzun bir ara verilmesinden sonra da takımların bu lige nasıl başlayacağını, birbirlerine karşı nasıl konsantre olabileceğini düşünmek gerçekten çok zor ama yine de tabii ki de bazı değerlendirmelerimiz var. Onları sizlere aktarmaya çalışacağız. Hem oyuncu bazında hem de taktik formasyon açısından detayları vereceğiz sizlere. İlk mücadelemizle başlayalım isterseniz. on dokuz elli beşte Shakhtar Donetsk evinde Wolfsburg'u ağırlayacak. Zaten seyircisiz oynanıyor karşılaşmalar, biliyorsunuz ki Shakhtar'ın da bu karşılaşmada hani öyle iklim avantajı da yok. Yani Ukrayna'nın da şu anda ılıman bir iklim içerisinde olduğunu düşündüğümüzde, yirmi derecelerin üzerinde olduğunu düşündüğümüzde normal şartlarda Şampiyonlar Ligi'nde olsun, Avrupa Ligi'nde olsun Shakhtar'ın rakiplerine karşı bir avantajı da olabiliyordu. Özellikle kuru soğuk avantajı çok fazla olabiliyordu. Çünkü Shakhtar bu mevsime çok alışkın bir takımdı. Özellikle kuzey liglerinden gelen takımlara karşı değil de Orta Avrupa'da veya Batı Avrupa'da ya da Güney Avrupa'da olan takımlar Shakhtar'a karşı çok fazla zorlanıyorlardı. Tabii Shakhtar Donetsk kendi liginde çok rahat bir şekilde şampiyonluğa ulaşmıştı. Yine takip eden değerli dostlarımız da var tabii ki de Ukrayna Ligi'nin. Biz de zaman zaman yine değinmiştik Shakhtar ama çok fazla değerlendirdiğimiz bir takım değil. Genelde Şampiyonlar Ligi'nde çok fazla değerlendirdiğimiz bir takım Shakhtar Donetsk. Wolfsburg'da Bundesliga'nın bitimine doğru biraz da açılmıştı, hatırlayacaksınız. Özellikle ofansif futbolunu çok fazla göstermeye çalışmıştı. Ama Almanya'da, yani Bundesliga'da baktığımızda Wolfsburg'un takım savunmasını en iyi yapanların arasında olduğunu yine bültenlerimizde sizlere detaylandırmıştık. Burada çok fazla değinmeyeceğim. Tabi bildiğiniz gibi ilk maç Almanya'da iki bir sonuçlanmıştı. Deplasman ekibi Shakhtar mücadeleyi kazanmayı başarmıştı. O yüzden Shakhtar Donetsk evinde oynayacağından dolayı bu karşılaşmada tabii ki de çok doğal olarak temkinli başlayabilir düşüncesindeyim ben. Ama Wolfsburg temkinli başlayacak mı? Bence başlamayacak. Tamamen hücum odaklı bir futbol oynayacağını yine U E F A'nın mesela kadro listesinden de bakarak bunları söyleyebiliriz. Onlar da muhtemel kadroyu değerlendirmişler. U E F A'nın kendi resmi sitesinde var. Sizler de bakabilirsiniz. İleride Mehmedi'nin eksikliği var. Yine UEFA Avrupa Ligi'nde ciddi anlamda takımına katkı veren, şu ana kadar da üç golü bulunuyordu Mehmedi'nin ve bu karşılaşmada oynamayacak. Weghorst ileride oynayabilir. Kesin oynayacaktır zaten. Ve onun yanında çift santrafor şeklinde başlama ihtimali de var Wolfsburg'un. Tabii Wolfsburg çift forvet şeklinde başlayabilir ama Shakhtar Donetsk nasıl başlayacak? Mesela Moraes tek santrafor şeklinde mi başlayacak veya yanında Tyson mı olacak? Tyson yanında olursa daha farklı bir futbol olabilir. Daha hücumcu bir futbol oynayabilir Shakhtar. Ama Tyson yanında olmazsa Orta sahayı çok fazla kalabalık tutabilir Shakhtar. O yüzden ben U E F A'nın web sitesindeki muhtemel on birlere bakmaya çalıştım. Ben bu karşılaşmada iki takımın gol atarına gittim. bir kırk sekizlik oranı var. Mücadeleden de bir bir gibi bir skor bekliyorum. Hatta sürpriz de yaparsa Wolfsburg yapabilir gibi geliyor bana. Çünkü Shakhtar'ın zaten seyirci avantajı da olmayacak bu karşılaşmada ki ilk maçta da mesela Wolfsburg'un seyirci avantajı yoktu. Bunların yanı sıra Shakhtar'da İsmail'in de oynamaması bekleniyor. Sakatlığından dolayı bu karşılaşmada oynamayacak. Önemli bir eksik sol tarafta. Yine Avrupa Ligi'nde de önemli işler yapmış. Takımı hücuma çıkarabilecek en önemli oyunculardan bir tanesi. İsmail'i de oynamayacak bu mücadelede. E, Shakhtar etkilenebilir ama yine tam kadroya yakın sahaya çıkacağından dolayı ben bu mücadelede Shakhtar'ın beraberliği oynayacağını düşünmüyorum. Oldukça açık bir futbol izleyebiliriz özellikle ikinci yarıdan itibaren. Buna bağlı olarak beklentim karşılıklı gol var şeklinde bir kırk sekizlik oranı var. Yine benimle aynı fikirde olan sevgili dostlarımız da mücadeleyi değerlendirebilirler. Geçelim diğer mücadelemize. Temsilcimiz biliyorsunuz Kopenhag'la oynayacak. Danimarka'da önemli bir karşılaşmaya çıkacak. Saat yine on dokuz elli beşte Kopenhag Başakşehir'i ağırlayacak. Temsilcimize de başarılar diliyoruz tabii ki de bu vesileyle birlikte. Okan Buruk ve öğrencileri şampiyon da oldular. Süper Lig'de artık altıncı büyüğümüz de var. Başakşehir Kopenhag deplasmanında destan yazmak için, çeyrek finale çıkabilmek için bu mücadeleden en kötü beraberlik almak durumunda. Yenilgiler senaryosu var ama ben oralara çok fazla gitmeyeceğim. Kopenhag'ın evinde oynamış olduğu Avrupa Ligi mücadelelerini araştırarak bu mücadelede tahminimi ben sizlere aktarmak istedim. Kopenhag şimdiye kadar oynamış olduğu karşılaşmaların hepsinde ilk yarılarda, özellikle ilk yarılarda çok fazla temkinli futbol oynadı Avrupa Ligi'nde. Yine aynı şekilde evlerinde oynamış oldukları Danimarka Süper Lig mücadelelerinde de çok fazla pozisyonlu mücadeleler oynamıyor Kopenhag ki burada Okan Buruk'un ben rakibin üzerine çok fazla gideceğini düşünmüyorum ilk etapta özellikle. Zaten Enzo Crivelli'nin de cezalı olduğunu düşündüğümüzde bizim için Avrupa Ligi'nde önemli bir oyuncu biliyorsunuz ve şu ana kadar yine üç gol iki asist oynamış. Başakşehir'in en etkili oyuncularından, hatta başında gelen oyuncularından bir tanesi Enzo Crivelli. O yüzden ben biraz temkinli oynayabileceğini düşünüyorum Okan Buruk'un. Zaten Kopenhag'da çok fazla hücum becerisi olmadığını işin içine koyduğumuzda ben maç genelinde üç buçuk gol altı tercihinin oldukça ideal olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki de yine sisteme girebilecek yüksek oranlı tercihler de var ama ben burada ideal tercihimi sizlere aktarmak istiyorum. Yine katıl butonundaki arkadaşlarımızla birlikte sistem kuponları, ufak denediğimiz sistem kuponları da gelecektir diye söyleyelim. Dediğim gibi ben mücadelenin maksimum bir bir bitebileceğini düşünüyorum. Umarım Başakşehir bu mücadeleyi kazanır. Ülke puanı için de çok önemli bir karşılaşma. Umarım çeyrek finale çıkar. Aklımdan geçen skor bir bir ama bir sıfır Başakşehir'de kazanırsa hiç fena olmazmış gibi gözüküyor. iki elli oranı var. Başakşehir tarafına da biraz yakın olduğumdan dolayı da alternatif olarak Başakşehir'in yenilmezliğini siz değerli dostlarıma tavsiye edebilirim ben. sıfır iki çifte şansı da mesela bir otuz beşlik bir orana sahip. Ben bir yirmi ikiden üç buçuk gol altını bu karşılaşmada yapacağım ideal kuponda değerlendirdim. Ve geçelim isterseniz son mücadelemize. Avrupa Ligi'nde seçmiş olduğum çarşamba gününün son karşılaşması saat yirmi ikide Inter ile Getafe arasında oynanacak. Tabii İtalyan takımlarıyla İspanyol takımları oynadığı zaman karşılaşmaları gerçekten tahmin etmek çok ama çok zor ki Inter'in de son karşılaşmasını, yine lig mücadelesini izlediyseniz özellikle Ashley Young'ın performansını çok beğendim ben. İnanılmaz işler yaptı. atmış olduğu o curve golde inanılmaz yetenek gerektiren bir gol ki Ashley Young'ın yaşlandıkça daha iyi yere gittiğini de Inter forması altında net bir şekilde görebiliyoruz. Tabii ben Getafe tarafından başlayayım isterseniz. Sevgili dostlar, yine sezon genelinde sizlere çok fazla anlatmış olduğum Getafe'nin çok sert ve agresif bir takım olduğunu görebiliyoruz. Hem Avrupa için bunu söyleyebiliriz hem de La Liga için bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hem görmüş oldukları kart sayısı, onun dışında yapmış oldukları fauller inanılmaz fazla, rakamsal olarak inanılmaz fazla. Yani şöyle de özetleyebiliriz aslında: La Liga'nın en sert takımı İtalya'nın ortalama düzeyde agresif olan takımına karşı oynayacak. Bu mücadelede bir kırmızı kart da çıkabilir eğer Getafe mücadeleyi sürekli olarak kitlemek için oynarsa. Getafe ilk maç olması nedeniyle buradan sıfır sıfırla ayrılmak isteyecektir veya skor da bulabilirse bir birle ayrılmak isteyecektir. Ama Inter'in oynamış olduğu oyun çok önemli. Özellikle Conte'nin kanatları çok fazla kullanması yine sezon genelinde Inter'in en önemli özelliklerinden bir tanesiydi. Zaten şöyle baktığımız zaman İtalya Serie A'ya kanatları çok iyi bir şekilde, verimli bir şekilde kullanan sadece dört tane takım var. Lazio, Juventus, Inter ve Milan şeklinde bu takımları sıralayabiliriz. Tabi burada oranlara baktığımız zaman, galibiyet oranına baktığımız zaman mesela Inter'in bir altmış ikilik bir oran açıldığını görebiliyoruz. Onun dışında iki buçuk gol üzerinin de iki sıfır beş şeklinde açıldığını görüyoruz. Bu tamamen dediğimiz şeylerden dolayı. Yani iddaa risk yönetimi de bahis firmaları da aynı şeyi düşünüyorlardır diye düşünüyorum ben. Getafe bu mücadelede oldukça agresif oynayacak ve orta sahayı çok fazla kalabalık tutacak. Yani bir beraberlikle buradan ayrılmak isteyeceğini düşündüklerinden dolayı oranlar bu şekilde açılmış diye düşünüyorum ben. Ancak ben Inter'in oynamış olduğu dediğim gibi hem kanat oyununa hem de ileride başlayacakları Lautaro Martinez ve Lukaku ile birlikte çok fazla etkili olabileceklerini düşünüyorum. Belki erken dakikalarda golü bulamazlar ama ikinci yarı itibariyle ben gol bulabileceğini düşünüyorum Inter'in. O gol geldikten sonra da Getafe ileri çıkacaktır görüşündeyim ve onları da yine çift santrafor şeklinde bekliyoruz ileride. Tabii Getafe tarafında da Juan Mata'nın yine Avrupa Ligi'nde göstermiş olduğu performans çok önemli ve çok fazla da agresif bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Yine en fazla sarı kart gören oyuncuların başında geliyor Juan Mata ve onunla birlikte ileride oynamasını beklediğimiz Angel Rodriguez var. O da yine çok agresif bir oyuncu ama oldukça da etkili bir futbolcu. Özellikle gol yollarında. Bu yüzden ben mücadeleden iki gol çıkabileceğini çok idealden değerlendiriyorum. bir buçuk gol üzerinin oranına baktığımızda bir otuz beş şeklinde bir oran alacağız. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız mücadeleye bir buçuk gol üstü tercihinde bulunabilirsiniz. Sisteme gidecek olan arkadaşlarımız varsa, benim gibi ufak oynayan sisteme gidecek arkadaşlarımız varsa iki buçuk gol üstünü de değerlendirebilirler. Bakarsınız Inter ilk yarıdan itibaren golü bulur ve ondan sonra da mücadele Getafe tarafından bulunan bir golle birlikte açılabilir. Aynı fikirde olanlar değerlendirmelerde bulunabilirler. Bu üç karşılaşmayı alt alta koyduğumuzda Avrupa Ligi kuponumuz nasıl oluşuyor? İdeal olarak sizlere çıkarmış olduğum Avrupa Ligi kuponumuz şu şekilde oluştu. Shakhtar Wolfsburg mücadelesi karşılıklı gol var şeklinde bir kırk sekiz oranı var.
Kopenhag Başakşehir üç buçuk gol altı tercihini değerlendirdim. bir yirmi ikilik orana sahip ve Inter Getafe mücadelesi maç sonu bir buçuk gol üstü şeklinde, onun da oranı bir otuz beş şeklinde. Bu karşılaşmaları alt alta getirdiğiniz takdirde iki nokta kırk üçlük ideal bir oran elde etmiş olacaksınız. Yine keyiflik ve takipli kuponlarınızda hepinize bol şanslar diliyorum. İki tane daha karşılaşma var. Çok üzerinde durmayacağım bu mücadelelerin. İki mücadelemizin de İsveç Ligi'nden olduğunu söyleyelim. Geçtiğimiz haftada değerlendirmiştik biliyorsunuz İsveç Ligi'ni. Saat yirmide oynanacak Varbergs Djurgården mücadelesi var. Bu karşılaşma hakkında iki takımın birbirine gol atması çok mantıklıymış gibi geldi bana bir elli beş orandan, o yüzden sizlere aktarmak istedim ki geçtiğimiz Djurgården mücadelesini hatırlayın. bir seksen beşlik iki buçuk gol üstü oranı vardı. Mücadelenin yine iki buçuk gol üstüne gidebileceğini iki takım bazında değerlendirerek sizlere aktarmaya çalışmıştık ki bir buçuk gol üstünü normal ideal kuponumuza almıştık ama iki buçuk gol üzerine de gidebileceğini değerlendirmiştik. Yine bu karşılaşmada da ben iki birlik veya iki ikilik bir sonuç bekliyorum. Djurgården'ın son karşılaşmada oynamış olduğu oyunu gerçekten çok fazla beğendim. Özellikle daha yaya gelmeden orta alan grubundaki oyuncuların sürekli olarak kaleye şut çektiklerini notlarımız arasına aldık ve siz değerli dostlarımıza aktardık. Tabii Varbergs'ten neden goller bekliyorum onu da söyleyeyim isterseniz sizlere. Varbergs'in sadece bir tane karşılaşmasını izledim ben ama yine iki tane referans alabileceğimiz karşılaşması var Varbergs'in. Hangi karşılaşmalar bunlar? Bir tanesi Elfsborg mücadelesi, yine zor bir karşılaşmaydı. Bu mücadelede üç gol buldular ve tam dokuz tane net gol pozisyonuna girdiler ki Elfsborg'un da o kadar kötü savunma yapan bir takım olduğunu söyleyemeyiz. Fena değiller o konuda. Ve yine sezon başında oynamış oldukları Malmö mücadelesinde oldukça diri bir takım görmüştük ki Malmö'nün ilk izlediğim mücadelesiydi. Gerçekten Malmö'nün karşısında iyi bir takım vardı. Hala daha sürdürüyorlar performanslarını ve ben bu mücadelede Djurgården kalesine gol bulabileceklerini düşünüyorum. Geçelim son mücadelemize. Yine İsveç Ligi'nde oynanacak ve saat yirmide başlayacak Hammarby Falkenberg mücadelesinden kısa bir şekilde bahsedelim. Hammarby'nin savunmasıyla hücumunun kötü olduğunu her bölümde detaylandırdık sizlere. Onlar da Helsingborg deplasmanında bir birlik bir beraberlik almışlardı. Aslında yenebilecekleri bir rakipti ama yine bulmuş oldukları gol pozisyonlarını gole çeviremediler. Zaten çok fazla da pozisyona giremediklerini söyleyelim ama Falkenberg gibi bir takımla oynayacaklar. Yani Falkenberg İsveç Ligi'nde kimle oynarsa oynasın oynamış olduğu formasyon neticesinde karşılaşmadaki tempoyu yükseltebilecek bir takım. Karşılaşmadaki tempo yükseldiği zaman da Hammarby'de eğer boşluk bulursa bu karşılaşmada ben goller bulabileceğini düşünüyorum. Falkenberg tarafından da goller beklenebilirmiş gibi gözüküyor. O yüzden mücadelenin iki buçuk gol üstüne gidebilmesi çok normalmiş gibi gözüküyor. İki takımın da tabii ki de gollerini de değerlendirebilirsiniz ama ben bir kırk beşlik oranı bulmuşken iki buçuk gol üzerine gittim ve bu karşılaşmayı da bu şekilde değerlendirdim. Varberg Djurgården mücadelesiyle bu karşılaşmayı kombin ettiğiniz zaman da iki nokta yirmi dörtlük oldukça ideal bir kupon öne çıkıyor. Çok yüksek oranlı değil ama ideal bir kupon öne çıkıyor. Mücadelelerden de bazı karşılaşmaları değerlendirebilirsiniz. Tabii ki de bizlerle aynı fikirde olduğunuz karşılaşmaları değerlendirmenizi her zaman tavsiye ediyoruz. Yarın da yine çok güzel bir fikstür var. Avrupa Ligi bülteni ile birlikte karşınızda olacağız. Eğer destek için hala daha da beğeni göndermediyseniz beğenilerinizi rica ediyoruz efendim. Çok teşekkürler. Yorumlarınızın da hepsine Çarşamba günü itibariyle tekrardan geri döneceğimi hatırlatayım. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ben de sizlerle birlikte yorumlar kısmında olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Her şeyden önce sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
And I'm not saying lies, I feel crazy.